C H P Tekirdağ Milletvekili İlhami Özcan Aygun, iki bin on dört iki bin on beş yılında seçim öncesi ziyaretlerde Süleymanpaşa Cumhuriyet Meydanı'nda dönemin Cumhurbaşkanı ve Başbakanı tarafından Tekirdağ'a yirmi bin kişilik stat sözü verildiğini ama verilen sözlerin tutulmadığını ifade etti. Aygun protokol konuşmasında şunları söyledi.
Değerli arkadaşlar, içimdeki bu uhdeyi de aslında söylemek istemiyordum ama bilginiz olsun. Basın da buradayken belki buradan birilerinin kulağına kar suyu kaçar. iki bin on dört iki bin on beş Cumhuriyet Meydanı'nda seçim öncesi söylenen bir söz vardı. Tekirdağ'ımız maalesef Sayın Başkanım sağ stat, stat konusunda çok sıkıntılıyız. Verilen bir söz vardı. Dediler ki yirmi bin kişilik stat yapacağız. Evet, tam yirmi bin kişilik stat yapılacaktı. Yıl iki bin yirmi iki. Son bütçe görüşmelerinde Gençlik Spor Bakanı Sayın Kasapoğlu'na sordum. Dedim ki dönemin Cumhurbaşkanı, Başbakanı geldi Cumhuriyet Meydanı'nda bunu sözünü verdiler. Aradan kaç yıl geçti? Nedir? Geçtiğimiz günlerde cevabı geldi. Planlanıyormuş. Eğer para bütçede para bulunursa planlama çerçevesinde ileri bir tarihte yapılacak. Arkadaşlar biz bunu hak etmiyoruz. Ben bunu kabul etmiyorum. Çünkü neden kabul etmediğimi söyleyeceğim. Bizim il olarak geçtiğimiz günlerde ifade ettim. iki bin yirmide sekiz buçuk milyar lira vergi vermişik merkezi bütçeye. Geçen yıl pandemi var, iki yıldır pandemi vardı. yüzde altmış sekiz artmış Tekirdağlı siz hemşerilerimin, Sayın Başkanım bir milyon yüz, kaç oldu nüfusumuz?
Bir milyon yüz on üç bin dört.
Geçen yıl kaçtı başkanım?
Bir milyon seksen bir bin sıfır altmış beş.
bir milyon seksen bir bin sıfır altmış kişilik kişi başına düşen vergi on üç bin iki yüz yirmi dokuz liraymış arkadaşlar. Ödediği toplam nüfusa. Ama biz ne almıştık bilir misiniz geri dönüp? on üç bin iki yüz yirmi dokuz lira vermiş benim Tekirdağlı hemşerilerim vergi Ankara'ya. üç yüz altmış dört lira geri dönmüş. Arkadaşlar bin lira veriyor. üç yüz altmış dört lira. Tekirdağlı hemşerim bunu hak etmiyor.